Arkadaşlar tüplü şofben tamiratını yapacağım. Şu pilot ateş, şu gazı açınca sönüyor. Bakın şimdi. Çevirdim. Sönüyor. Geri aldım. Düzeldi. Çevirdim. Sönüyor. Geri aldım. Bu sürekli böyle. Şu pilot ateşin borusunu söktüm komple. Şu gaz geçen boruyu. İçini temizledim. Taktım. E, tek, gazı açınca tekrar söndü. Olmadı yani. Buradan söktüm. Yani komple çıkardım buralarını. Tekrar taktım, yine düzelmedi. Buraya geldim. Şuradan bir tel geçiyor. Bu tel de şöyle yan tarafından şuraya bağlı. Yani hava sensörüne benziyor bu. Bunları iptal ettim. Yine olmadı. Taktım, yine olmadı. Artık buraya söküp bakacağım buraya. Bunu açtım. Açıyor. Bak şurayı göstermiştim. Tekrar göstereceğim. Videoda açacağım orayı nasıl söktüğümü. Anahtarla. Burayı açtık. Şurayı şöyle. Yani şöyle bir şey parça var. İçine göstermiştim. İğnesi var. İğne de şuraya basıyor. Şimdi açacağım şofbeni. Tabii şimdi gaz açarsanız, şey tüpü açarsanız gaz çıkar içinden. Buradan gaz çıkar. Önce elinizi kapatın şöyle. Şurayı kapat, şöyle geçeyim. Bakayım şöyle. Buradan açabilir miyim? Açarım. <clears throat> Tamamdır. Dur, gazı açayım bir saniye. Açtım. Yandı ama sönüyor. Hava geldiği için. Yanalım. Yandı. Şimdi, e, şimdi çeviriyorum tarafa doğru. Gazı veriyorum, bak sönmüyor. Sönmedi. Gaz sonuna kadar verdim, sönmedi. Tekrar kapattım. Tekrar açtım. Hiçbir şekilde sönmüyor. Gazı verdiğim halde. Yani düzeldi. Demek ki bunda şunda bir sıkıntı var. Şu taktığımız yerde. Şu elini tıkadım. Şu an hava gelmiyor. O iğne basan yerde bir sıkıntı var. Şimdi suyu açacağım. Şu gazı vereyim. Ateş sönmedi. Yandı. Kapattım suyu. Tekrar açıyorum. Yandı. Hadi bir daha daha yapayım. Yani sorun çözüldü.
Demek ki sıkıntı bunda. Şu iğneye basan yerde. Arkadaşlar bunu çıkardım ben. Şunu çıkarması da şöyle oluyor. Şöyle parmağınızla asılın, çevirin şöyle. Pıt diye gel geliyor bir kere. Sökmüştüm. Heh, geldi. Çıktı bu. Şimdi bunu takacağım. Yani şu iptal. Takalım bakalım. Şu kamerayı da elime alayım. Gel bakalım buraya. Şu telden bağlıydı, o, o da iptal. Yine inşallah olur. Tamamdır. Bunu bağladık. Sence yapabilir miyim ben şohpeni? Kedicik. Bana bak oğlum, bana bak. <laughs> Hadi gel bakalım olmuş mu? Evet. Ocağımızı açalım. Yandı. Gaz verelim. Evet. Pül ateşi sönmedi. Demek ki oldu yani. E şimdi suyunu açayım. Evet, gaz ver biraz. Tamam. Kapattım. Tekrar yapayım. Şimdi suyunu kapatayım. Suyu kapattım. Söndü. Bu iş burada bitti.